Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain.
on üzerinden yedi veriyorum.
Senin en sevdiğin şarkı ne?
Ee, Yalın'ın Küçücüğümü çok dinliyorum.
Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme.
Abi ben on üzerinden altı veriyorum. Çok benim tarzıma hitap etmiyor. Lvbel C beşten Bembeyaz Kefen'den.
Tavanında yıldızlar, Balenciaga ayakkabı on bin. Yollardayım sürekli seksen bir il ve
on üzerinden yedi.
Senin en sevdiğin şarkı ne?
Emre Aydın Körkuyu.
Tüm kör kuyuna, direndim suyuna.
on üzerinden kaç verirsin?
yedi.
Ne?
Allame Sis ve Gece.
Ergenliğimi parasızlık yamulttu, hayal kurmak suçtu. Hip hop Leyla oldu, ben peşinde Mecnun. Yetenek
altı.
Senin en sevdiğin şarkı ne?
Kumralım.
Söyle kumralım, için sızlamaz mı?
sekiz.
Senin en sevdiğin şarkı ne?
Ferdi Tayfur Bana Sor.
Bana sor. Yalnızlık.